Özgür öğretmen mavi, sarı, kırmızı, yeşil, mor ve beyaz renkli altı lamba ile ebob ve ekok hesaplayabilen özel bir hesap makinesi kullanarak aşağıdaki düzeneği hazırlamıştır. Bu düzenekteki her lambanın numarası üzerine yazılmıştır. Hesap makinesinde yapılan hesaplamanın sonucu lambalar üzerindeki numaralardan hangisine tam bölünüyorsa o lambalar yanmaktadır. Özgür öğretmen hesap makinesine önce görsel birdeki sonra görsel ikideki hesaplamayı yaptırarak iki defa düzeneği test ediyor. Buna göre düzenekte her iki durumda da yanan lambalar aşağıdakilerden hangileridir? Şimdi görsel birdeki hesaplamayı yapalım. altı ve yirmi beşin ekoklarını hesaplayacağız. E, fakat altı ve yirmi beşin ortak bir böleni veya çarpanı olmadığı için bunlar aralarında asal sayılar. Aralarında asal oldukları için de ekoklar hesaplanırken altı ve yirmi beşi çarparak hesaplayabiliriz. Şimdi ekranda yüz elli yazdığı zaman hangi lambalar yanacak? Bu yüz elli bu sayıların hangisine tam bölünüyorsa o lambalar yanacak. Mesela ikiye bölünüyor. Yani yüz ellinin bir çarpanı iki. üçe de bölünüyor. O zaman bu lamba da yanacak. Ama bu yanmayacak. beşe de bölünüyor. Bu da yanacak. Çünkü beş de yüz ellinin bir çarpanı. dokuz yüz elliye tam bölmüyor. Burada yanmaz. on ikiye bölünür yüz elli. dörde pardon on ikiye de bölünmez. Çünkü dörde bölünmüyor değil mi? Bundan dolayı on ikiye de bölünmez. Öyleyse yanan lambalar üç tane. Şimdi geçelim üç yüz altmış ve beş yüz kırkın E B O B'larını bulmaya. Bunların E B O B'larını bulurken yanlarına çizgi çekerek yapacağım. İkisini bölen doksan sayısını görüyorum ben şu an. doksana bölerek başlayacağım ama siz ikiye bölerek de başlayabilirsiniz. İkisini bölen doksan var. üç yüz altmışı doksana böldüm dört. beş yüz kırkı doksana böldüm altı. İkisini de böldü. İkisini bölen bir iki, daha, iki daha var. Bir daha ikiye böldüm. Buna da işaret koydum. İkisini bölen artık bir sayı yok. Demek ki bunların E B O B'ları yüz seksen olmuş oldu. Bu işaretli olanların çarpımı. Peki bu durumda ekranda yüz seksen yazacağı için hangi lambalar yanar? yüz seksenin çarpanları olan, yani yüz sekseni bölen lambalar yanacak. iki yüz sekseni böleceği için bu yanar. üç de yüz sekseni tam böler. dört de yüz sekseni böler. beş de böler. dokuz da yüz sekseni böler. on iki de yüz sekseni böler. Hepsi böler. O zaman iki durumda da yanan ışıklar, bakıyorsunuz mavi. Şu lamba ikisinde de yandı. Bu ikisinde de yandı. Sarı ve yeşil. Mavi, sarı ve yeşil hangi şıkta var? Cevabımız D seçeneği olmalı. Bir markette aynı su markasına ait yarım litrelik sular on ikili paketlerde, bir buçuk litrelik sular altılı paketlerde aşağıda verilen fiyatlarla satılmaktadır. Kenan bu marketten yarım litrelik su paketlerinden, Deniz ise bir buçuk litrelik su paketlerinden satın almıştır. İkisinin de aldıkları su paketleri için yaptıkları ödeme tutarları, toplam ödeme tutarları eşittir. Bu bizim için önemli. Buna göre Deniz, Kerem'den en az kaç litre daha fazla su almıştır?
Şimdi e, buradaki paketler altı liradan satılıyor. Dolayısıyla bir paket alırsak altı lira ödeyeceğiz. iki paket alırsak on iki lira ödeyeceğiz. üç paket alırsak on sekiz lira ödeyeceğiz. Yani bunu ödeyeceğimiz toplam tutar mutlaka altının katı olmalı. Burada da yine bir paket alırsak sekiz lira, iki paket alırsak on altı lira, üç paket alırsak yirmi dört lira. Ödeyeceğimiz toplam tutar mutlaka sekizin e, katı olmalı. Şuradaki neyi silelim. Ee, peki ikisine ödenen toplam tutarlar birbirine eşitmiş ya. Yani ödeyeceğimiz toplam tutar hem altının katı olmalı hem de sekizin katı olmalı. İkisinin ortak katını bulmak için yanlarına çizgi çekerek başlıyorum ekoklarını bulmaya. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört. İkisine bölen başka ortak sayı yok. O zaman üç ve dörde bölerim. Bunlar bir olur. on iki çarpı ikiden yirmi dört çıktı. Bunların ortak katlarının en küçüğü. Yani buna da yirmi dört lira ödersek eğer hem altının katı hem sekizin katı olmuş olur. Hem de ikisi birbirine eşit olmuş olur. Buna da yirmi dört lira ödemiş olduk. Peki bu durumda bundan kaç paket alınmış olur? yirmi dördü altıya bölüyorum. dört paket alınmış olur. Peki dört paket aldığımız zaman bu şişelerden hani bir pakette on iki tane vardı. O zaman on iki ile dördü çarpıyorum. kırk sekiz adet bu şişelerden almış oluyoruz. E, tamamı da bir tanesi de bunun yarım litreydi. O zaman kırk sekiz ile de yarım litreyi çarparsak toplam yirmi dört litre bu şişelerden almış oluyoruz bu sudan. Geçelim diğerine. Eğer yirmi dört lira bunu ödemiş olursak sekize böldüğümüzde üç paket almış oluyoruz. E, her paketinde altı tane vardı. O zaman on sekiz tane şişe almış oluyoruz. E, her şişede bir buçuk litreydi. on sekizde de bir buçuk litreyi çarparsak bir ile çarptığımızda on sekiz, bir de on sekizin yarısını alalım dokuz. on sekiz artı dokuz, bundan da yirmi yedi litrelik su almış oluruz. Peki biri diğerinden ne kadar fazla? üç litre fazla. Cevabımız C seçeneği olmalı. Şimdi burada ekokun katları da olabilirdi. Mesela kırk sekiz lira da olabilirdi ama bu durumda da biri diğerinden daha fazla litre su almış olurdu. Bizden en az dediği için bu yüzden biz de ekoku en az olarak aldık. Buna göre cevabımızı C seçeneği bulduk. Yükseklikleri eşit dokuz bölmeden oluşan dikdörtgenler prizması biçimindeki üç dolap düz bir zemine aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. dokuz tane görüyorsunuz dolap var üç sıra şeklinde. Aslı ve Berk sarı dolaptan, Cenk ve Derya mavi dolaptan, Engin ise turuncu dolaptan bir bölme seçiyor. Aslı ile Cenk'in ve Berk ile Derya'nın seçtiği bölmeler aynı yüksekliktedir. Aslı ile Berk'in seçtiği bölmeler üzerinde farkları dört olan asal sayılar yazılıdır. Engin numarası hem iki hem de üç ile aralarında asal olup yüksekliği diğerlerinin seçtiği bölmelerden farklı bir bölme seçmiştir. Buna göre Engin'in seçtiği bölmenin üzerinde yazan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi şu cümleyi tekrar okuyalım. Aslı ile Cenk'in ve Berk ile Derya'nın. Şimdi Aslı buradan seçmişti. Aslı. Cenk buradan seçmişti. İkisi de bak Aslı ile Cenk diyor. Aynı yükseklikten seçmiş. Öyleyse biri sekizi seçtiyse diğeri de sekiz seçecek. Berk neredeydi? Berk de buradan seçmişti sarı bölgeden. Derya da buradan seçmişti. İkisi de aynı yükseklikteymiş. Bir de demiş ki bize Aslı ile Berk'in seçtiği bölmeler üzerinde farkları dört olan asal sayılar yazılıdır. Şimdi önce buradaki Aslı ve Berk'in seçebileceği asal sayıları düşünelim. iki var asal sayı olarak, üç var, beş var ve yedi var. Peki bunlardan hangi iki asal sayı arasındaki fark dört? Mesela yedi ile beş olmaz. yedi ile üç olabilir. Arada dört var. beş ile iki olamaz. Sadece arkadaşlar yedi ve üç var. Demek ki Aslı ve Berk'in seçtiği kutular yedi ve üç. Burası garanti. Çünkü asal sayı olup da arada dört olan başka sayı yok. O zaman Cenk ve e, Cenk ve Derya da o zaman değil mi? E, yedi ve üçü seçmiş olur. Çünkü Aslı ile Cenk'in seçtiği sayılar aynıydı. Aynı yükseklikte demesi aynı sayıları seçtiği anlamına geliyor. Sonra diğer ikisinin de seçtiği sayılar aynı. Bunları da tespit ettik. Şimdi şu cümleyi okuyalım. Ee, Engin numarası hem iki hem de üç ile aralarında asal olup, yani iki ve üç ile aralarında asalsa ikiye de bölünmeyecek, üçe de bölünmeyecek. iki ve üçe bölünmeyen hangi sayılar var? Bir bakalım. bir olabilir. Ee, sonra beş olabilir. Bunlar bak ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, altı iki, üçe bölünüyor, yedi olabilir. sekiz ikiye bölünüyor, dokuz da üçe bölünüyor. Bunlar olamaz. Yani olabilecekler bir, beş ve yedi Engin'in seçtiği. Ee, iki ve üç ile aralarında asal olup yüksekliği diğerlerinin seçtiği bölmelerden farklı bir bölmeymiş. Şimdi diğerlerinden farklı yükseklikte ise yediyi seçmeyeceğiz. Geriye bir ve beş kalıyor. Buna göre Engin'in seçtiği bölmenin üzerinde yazan sayı hangisi olabilir? Ya beş olabilir ya da bir olabilir. Şıklarda beş var. O yüzden beş olabilir diyeceğiz cevabımıza. Kerem bir adet cep telefonu ve bir adet dizüstü bilgisayar satın alır. Aşağıda Kerem'in farklı mağazalardan satın aldığı bu ürünler için ödemiş olduğu peşinat ve aylık taksitler ile ilgili bilgiler verilmiştir. Cep telefonuna dört yüz lira peşin ödemiş. Sonra geriye kalan kısmını üç yüz elli üç yüz elli eşit taksitler halinde ödemiş. Dizüstü bilgisayarına altı yüz lira peşin ödemiş. Geriye kalanını dört yüz dört yüz eşit taksitler halinde ödemiş. Kerem'in bu iki ürün için aylık taksitler halinde ödediği toplam tutarlar eşitmiş. Buna göre Kerem'in cep telefonu ve dizüstü bilgisayar için ödediği ücret en az kaç T L'dir? Şimdi cep telefonuyla e, taksitle ödediği bir tane taksit üç yüz lira, üç yüz elli lira olduğu için taksitle ödediği toplam tutar mutlaka üç yüz ellinin katı olması gerekir. E, dizüstü bilgisayarına taksitle ödediği toplam tutar da dört yüzün katı olması gerekir. Örneğin üç taksit ise bin iki yüz, beş taksit ise iki bin gibi hep dört yüzün katı. Ve bu ikisi de birbirine eşitse demek ki bizim aradığımız sayı hem üç yüz ellinin hem de dört yüzün ortak katı olan bir sayı olmalı. İkisinin en küçük ortak katını bularak başlayalım. İkisinin elliye bölündüğünü görüyorum. elliye bölerek başlarsam burası yedi olacaktır. Burası sekiz olacaktır. İkisini de böldüm. Başka ikisini bölen sayı yok. O zaman yediye ve sekize bölerim.
Bunların ortak katları yedi kere sekiz elli altı. elli altı çarpı elli de elli altı çarpı elli ne yapacaktır? iki yüz seksenin yanına bir sıfır eklersek demek ki en az iki bin sekiz yüz lira taksitle ödemiş olursa eğer iki bin sekiz yüz lira hem üç yüz ellinin katı hem de dört yüzün katı olmuş olur. Şimdi o zaman bu kadar taksit ödemişse e bir de dört yüz lira da zaten peşin ödemişti. Cep telefonuna ödediği tutar en az üç bin iki yüz lira olabiliyor. Dizüstü bilgisayara ödediği toplam tutar ise altı yüz peşin ödemişti. iki bin sekiz yüz lira da taksitle ödemiş. Bu da üç bin dört yüz lira yapacaktır ikisini toplarsak. Öyleyse ikisine ödediği toplam tutarımız da altı bin altı yüz lira, yani D seçeneği olacaktır.